Dünyanın hiçbir yerinde Türk sineması hariç ya da Türk edebiyatı, Türk kültürü hariç bir karakter çıkıp on dakika, on beş dakika, yirmi dakika vaaz vermez. Öğretmez, bilgiç bilgiç konuşmaz. Tekrar Deli Yürek'te seyredelim kuşçu sahnelerini. Bir satırında sıkılan yoktur. on dakika değil doksan dakika olsa herkes seyreder. yediden yetmiş yediye her insan seyreder. İnsanlar anlamasa bile anlarlar ki o değerli bir şey, yine seyrederler. Peki bu sani, sani, bu sayede ne oldu? Eğer Kuşçu diye bir karakteri Ömer abi yazmasaydı biz Ekmek Teknesi'nde Herodot Cevdet diye bir karakteri koyamaz idik. Bu cesareti bulamazdık. Zaten yanlış, bakın dramatik olarak ben söylüyorum. Bu olmaz. Evin ortasında, yani evin şu ortasında bir direk var gibi yanlıştır. Ama bu yanlış neye göre yanlış? Eğer yine Ömer abinin o kuşçu buluşu olmasaydı Kurtlar Vadisi Irak filmindeki on dakikalık Allah'a ve insanlığa yakarış duası olmazdı. Müthiş bir hediyeyle gitti. Yani sanki böyle gökten melekler ilham etmiş gibi bir dua sahnesi vardı. Ya Rab işittik ve itaat ettik diye başlayan, hatayı kendimizde arayan, Allah'ın affına sığındığımız ve insanlığın böyle kurtuluş reçetelerinden biri olacak e, dua sahnesi olmazdı.